Memleketim Manisa'dan söylüyorum. Ferdi Zeyrek'in en büyük hayaliydi. Belediye başkanı oldu. İlk halk mandırayı açtı. Türkiye'de ilk. Öyle ki Muğlalı belediyeler gelip Manisa'dan halk mandıradan ürün istiyorlar. Muğla'da satıyorlar. Manisa'da şu anda toplam on dört halk mandırada. Bütün Türkiye'ye buradan gurur duyarak duyuruyorum ve örnek olsun diye söylüyorum. Dana kıymanın kilosu beş yüz elli liraya satılıyor. Piyasada bin lira. Halk mandırada kaşar peynirinin kilosu iki yüz otuz lira. Piyasada altı yüz kırk lira. Siyah zeytin yüz kırk lira. Aynı kalite siyah zeytin piyasada iki yüz seksen lira. Yani biz yerel yönetimiz ama zeytinde, zeytinyağında, sütte, peynirde, yoğurtta ve kırmızı ette neredeyse yarı fiyatları yakalamış durumdayız. Belediyenin imkanlarıyla. Demek ki yani amaç maliyetleri düşürmek, doğru yerde doğru şeyleri yaparak insanları bu yoksulluğuna çare üretmekse belediye imkanlarıyla dahi bu noktalara geliyoruz. Bu iyi örnekleri Türkiye'ye yayıyoruz. Kent lokantasını Ekrem Başkan yaptı, bütün Türkiye'ye yaydık. Halk mandırayı Ferdi yaptı, bütün Türkiye'ye yayıyoruz. İyi örnekleri çoğaltıyoruz. Ama eninde sonunda ne olursa olsun saldırı altında direniriz, mücadele ederiz ama iktidar yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Ve andolsun ki bir gün anamla babamın gelip tanışıp evlendiği bu memleketime belediye başkan adayı geldim. Milletvekili adayı geldim, milletvekili geldim, grup başkan vekili geldim. Bugün genel başkan olarak geldim. Bir gün iktidar partisinin genel başkanı olarak geleceğim. Ve andolsun ki bu bin lira olan kıyma bir tek Manisa'da beş yüz elli lira olmayacak. Bütün Türkiye'de bugünkünün üçte biri fiyatı olacak. Andolsun ki hiçbir çocuk hayata kapatamayacağı kadar bir farkla geriden başlamayacak. Hiçbir çocuğa anasından babasından yoksulluğu miras bıraktırmayacağız.